Evet, kanalıma hoş geldiniz. Ben BRT kurucusu Berat Çelik. Her zaman olduğu gibi şimdi de videonun başında söylemek istiyorum. Videolarımızı beğenip güzel yorumlar yapan ve kanalımıza abone olup bize desteklerini üstünde esirgemeyen herkese çok ama çok teşekkür ediyoruz. Bugün size E vitamininden bahsedeceğiz. E vitamininin faydalarından bahsedeceğiz. E vitamini vücudumuz için gerekli olan bir vitamindir. Her zaman söylediğimiz gibi vitaminler vücudumuzun yapı taşlarıdır. Bir tane taş eksik olursa vücudumuz dökülmeye başlar. Bunu hepimiz öteki videolarımı izlediyseniz yavaş yavaş görmeye başlıyorsunuzdur. İnşallah bu videolar bilgi amaçlı, hiçbir bir gelir elde etmek amaçlı olarak değil, size video amaçlı, bilgi amaçlı sunulan videolardır. Sizinle birlikte açıkçası ben de bir şeyleri daha fazla öğrenmiş oluyorum. E vitamini cilt ve saç sağlığının olumlu etkileriyle ön planda olan bir vitamin çeşididir. Dermatolojik ürünler arasına da giren bir vitamin çeşididir. Bağışıklık sistemini dengeler. En iyi antioksidandır. Bu çok önemli. C vitamini en iyi antioksidandır. Retina gelişimi için gerekli bir vitamindir. Yaşlanmaya karşı koruyucu bir etkisi olduğu da bilinir. Belli başlı virüslerin katarak yapıcı etkilerini de önlemeye yardımcı olan bir vitamin çeşididir. Birçok organların vücutta normal çalışmasını devam ettirebilmesi için gerek duyduğu bir mikro besin olarak da kayda geçer. Diş, göz, tırnak ve cilt sağlığı için de önemli olan bir vitamin çeşididir. Şimdi eksikliğine bağlı hastalıklar, bazı hastalıklar tabii ortaya çıkabiliyor. Bu hastalıklar nelermiş? Bir de onlara göz atalım. E vitamini eksikliğinde antisi, yani kasların birbirleriyle ilgili ilişkili çalışmama sebebinden dolan hareket bozukluğuna tedavisinde önemli bir destek veren bir vitaminmiş. Orta seviye Alzheimer hastalarına sahip kişilerin hafıza kayıplarını yavaşlatabiliyormuş. Böyle bir etkiye sahipmiş. Erkek doğurganlığı için Alınması gereken bir vitamindir. Yaşlı kişilerin performansı ve kas gücünü arttırabileceği belirtilmektedir. Yeni doğan bebeklerin retinasını ve görüşünü korumasını yardımcı bir vitamindir. E vitamini hangi hastalıklarla ilgili kullanabileceğimizi de şöyle bir bakalım. Kan ve kalp sağlığını koruyabilmek ve tansiyonu önleyebilmek amacıyla doktor kontrolünde kullanılmaktadır bu E vitamini. Diyabet ile ilişkili hastalıklar için de kullanılabiliyormuş. İnsanların kemoterapiden sonra saçları dökülüyor ya, döküldükten sonra geri kazanmasının hızlanması için E vitamini ne gereksinim duyuyormuş. Kemoterapiden sonra da bu vitamini kullanıp saçlarının yeniden çıkmasını sağlanıyormuş. Kemoterapiden sonra bir de cilt sağlığı var. Cildin hızlı toparlanmasını da sağlayan bir faktörmüş. Ciltte meydana gelen yaşlılık belirtilerini de engellemek amacıyla kullanılan bir vitamin çeşididir. Vitamin eksikliğinde neler oluyormuş? Bir de ona göz atalım. Kasların güçsüzleşmesi, koordinasyon ve yürümede zorluk oluşması, uyuşma ve karıncalanma yaşanması, görme bozukluğu ve bağışıklık sistemi sorunları gibi sorunlara yol açabiliyormuş eksikliğinde. E vitamini eksikliğini hani tam olarak tanı konulabilmesi için hani bunu biz kendimiz tanı koyamıyoruz. Bu bulgular ortalama bir bulgular. Bunlar var diye E vitamini eksikliğiniz var anlamına gelmez. Bu bulguları kesin tanı koyacak kişi sizin doktorunuzdur. Lütfen bu bulgulara rastladıysanız doktorunuza bir gözükün diye tavsiye vermek istiyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz videonun şurada altta bir yerde beğen butonu olacak. Beğen butonuna tıklayıp eğer kanalımıza da abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı ve bize destek vermenizi bekliyoruz. Şurada bir yerde, şuralarda size Instagram ve Facebook sayfamızı vereceğiz. Instagram ve Facebook sayfamızı da bizde takip edebilirsiniz. Zaman zaman sağlıkla ilgili seminerlerimiz, konferanslarımız ve toplantılarımız oluyor. Arzu ederseniz de Facebook ve Instagram'dan bizimle irtibata geçip birlikte toplantılara, konferanslara katılabiliriz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu hayat dileğiyle Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. BRT Global TV'de kalmanız dileğiyle. Görüşürüz.